Vay vay vay.
Vay. Ne yapıyorsun ya?
Vay aslanım benim be. Ne yapayım ya?
Nasılsın?
Nasılım?
Her gün paragraf çözmekten bıktım. AYT'yi bitirmiş olmam gerekiyordu. Ben daha başlayamadım bile. Matematik desen yapamıyorum. Fiziğin F'sinden anlamıyorum. Bilmiyorum insanlar nasıl fizik yapıyor. Ucubeler. Gelecek kaygısı desen üzerine konuşmayacağım. Şu an sadece YKS'ye odaklanmak istiyorum. Her şeyi attım. YKS'ye odaklanıyorum. O da olmuyor. Çalıştıkça netlerin yükselecek dediler. Benimkiler düşüyor. Çözemedim. Sıkıldım.
Misin ilacım?
MS'ye girdik. MSI sonucum ne olacak acaba? Hayatım o kadar monotonlaştı ki. Kütüphane ev dışında opsiyon olarak değişen tek şey yemek yediğim yer. O da genelde aynı zaten.
Ben kalbinde bir kiracı.
AYT 70 yapsam, EYT'de 110 yapsam.
Yerleşeceğim sımsıkı.
Acaba ne bölüm yazsam? Tıp mı yazsam, mühendislik mi yazsam? Acaba önünde nasıl bir hayat olacak? Üniversitede gerçekten kızlar teklif ediyor mu?
Ben aşk baş tacı. Sen misin ilacım?
Kafayı tırlattım da, tırlatıyorum da.
Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim.
Video devam etmeden önce 10.000 abonede bir çekiliş yapmayı planlıyorum. O yüzden abone olursan hem çok mutlu olurum hem de sen de bu çekilişe katılabilirsin. Hoşça kal.
Ne olsun ya, iyiyim. Seni sorma, sen ne yapıyorsun?
Ben de geçen genel denemeye girdim.
Ha.
TYT 118,5, AYT 78,5.
Delirttin lan beni! Lan oğlum büyütmediniz lan.
Hepinize merhaba. Ben Berat. Selam dostum. Şimdi son 3 ay kaldı biliyorum. İnanılmaz sıkıldım. Bunları boş boş söylemiyorum. Ben de yaşadım. Ben 2 yıl boyunca YKS'ye hazırlandım. Bir yıl mezunum var. Hani o yüzden seni gerçekten çok iyi anlıyorum. Bu son 3 ay çok zulümdür. Çünkü aylardır aynı şey yapıyorsun. Kalkıyorsun, ders çalışıyorsun, sonra geri yatıyorsun. Genel olarak hayatın bu şekilde ilerliyor ve bu gerçekten çok sıkıcı. Bizler insanız, bizler robot değiliz. Sürekli aynı şeyi yapmak üzerine kurulmadık. Dolayısıyla bu artık çekilmez bir hal aldı. Seni gerçekten çok iyi anlıyorum. İnan bana. Gerçekten çok iyi anlıyorum. Şu an bu kadar gülüyorum, işte ne bileyim mutluyum falan ama o zamanlar benim için de çok kötüydü ki hani iştahım da yoktu, yemek de yiyemiyordum, ne bileyim hani hayattan zevk falan da almıyordum. Yani tek bildiğim şey oturup ders çalışmaktı, sabah kalkıp kütüphaneye gitmekti. Onun dışında gerçekten az önceki videoda söylediğim gibi opsiyon olarak değişen tek şey yemek yediğim yerdi. Ve bu yüzden de ders çalışmaktan çok sıkıldın. Seni gerçekten anlıyorum. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Seni anlıyorum. Tamam mı? Ve birçok insan bu durumda zaten. Hani dolayısıyla da lütfen kendini yalnız hissetme. Ve bu çok büyük bir şanssızlıkmış gibi, sadece senin başına gelmiş gibi de düşünme. Umutsuzluğa kapılma. Bu olması gereken bir şey. Bak sen bir şey başaracaksın değil mi? Dolayısıyla o başarıyı almak için bir şeyleri de hani çekmen gerekiyor. Acı yoksa kazanç da yok. Yani bu jimlerde de aynı şekilde yürüyor yani. Eğer sen o kası parçalamazsan, acı çekmezsen geliştiremezsin. Aynı şekilde de sen sabah kalkıp kütüphaneye gitmezsen Yani olmayacak. Olmayacak. Tamam mı? Ve bunu sürdürmen gerekiyor dolayısıyla. Şimdi bak anlıyorum. Hava sıcak. Bak güneş var hemen yanımda. Ben de dışarı çıkmak istiyorum. <laughs> Çıkıyorum ben. Tamam. Sen dışarı çıkmak istiyorsun. Arkadaşlarınla gezmek istiyorsun. Bahar geldi. Artık kuşlar cıvıldıyor. Sen de cıvıldıyorsun. Çünkü gençsin. Dolayısıyla kendini dışarı atmak istiyorsun. Ama olmaz. Lütfen olmaz. Çünkü bak bu aylarda eleniyorsun ya da kazanıyorsun. Sebebi de bu birazcık. Çünkü insanlar sıkıldı. İnsanlar bırakıyor. İnsanlar performansını azaltıyor. İnsanlar verimliliğini azaltıyor. Dolayısıyla eleniyorlar. Sen bu son 3 ayda basman ya senin bu son 3 ayda basman gerekiyor. Son 3 ayda çalıştıklarının en çok aklında kalacak olanlar, en çok işine yarayacak olanlar ve aynı şekilde insanlar da bu aylarda daha az çalıştığı için sen bu aylarda en çok onların önüne geçeceksin. En çok bu aylarda fark atacaksın. O deneme sonuçlarının en çok bu aylarda değişecek. İnan bana. Gerçekten bunu çok gönülden söylüyorum. Deneyimlediğim için de söylüyorum. Genel olarak insanlardan gördüğüm için, kendi dönemimde insanlardan gördüğüm için de bunları çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Yani sana tavsiyem lütfen ne yap ne et, şu mentaliteni düzelt. Bunun hani başka bir yolu yok. Tamam mı? Ders çalışmaya devam etmek zorundasın. Tamam mı? Benim mentalitem buydu. Ders çalışmaya devam etmek zorundasın. Başka bir yolun yok. Şurada kaldı 3 ayın. Sadece 3 ay daha ders çalışacaksın. Sadece 3 ay daha, bu kadarcık. 3 ay daha. Kendimi bunu küçültüyorum. 3 ay kısa bir süre değil. Gerçekten zor olacak sizin için ama ben kendi kendime küçültüyordum böyle 3 süreyi. Hani 3 ay daha ders çalışacaksın ve bitti. Çok güzel bir hayat yaşayacaksın. Yeni bir başlangıcın olacak. Çok güzel bir üniversiteye gideceksin. İnsanların hayalini bile kuramadığı yerlerde tıpkı senin gibi bir şeyler başarmış insanlarla birlikte oturup sohbet edeceksin. Yeni bir hayat kuracaksınız hep birlikte. Yeni arkadaşlıklar edineceksin. Yani 3 ay. Sadece 3 ay, tamam mı? Biraz daha dayan. Dayanman gerek. Yaparsın.
İyi bir şey yok. Tamam güzel.
Güzel video fikri bu arada.
Tamam güzel.
Abi gel buraya.
Şimdi bugün konumuz belli zaten. Ders çalışmayla selam dost, selam genç. Ders çalışmaktan sıkıldıysan hoş geldin. Bugün sana öyle şeyler söyleyeceğim ki hayatın değişecek. Bu videoda evet. 10.000 abonede bir çekiliş yapacağım ve buna katılmak ister... Buna 10.000 abonede bir çekiliş yapacağım ve sen buna katılmak istiyorsun. Evet.